Değerli ebeveynler, değerli meslektaşlarım merhaba. Ocak iki bin yirmi iki itibariyle tipik, olağan gelişim gösteren çocukların, bebeklerin gelişim süreçlerini takip etmenize dönük yeni bir seriyle karşınıza çıktık. Bu serinin bir takım görselleriyle buluştunuz. Onları Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımızdan gördünüz. Bu videoda bu görselin ilk videosu, çok heyecanlıyım o yüzden. Bundan sonra size tipik, olağan gelişim gösteren çocukların her ay sistematik olarak gelişimsel süreçlerine ilişkin bir takım paylaşımlarda bulunacağız. Paylaşımlarımız üç temel başlığa ayrılacak. Bir tanesi o ay içerisinde bebeğin, çocuğun göstermesi gereken gelişimsel özellikler, sergilemesi gereken beceriler. Bunlar her bir gelişim alanına dönük olacak şekilde sizlerle paylaşılacak. Bir diğeri, peki biz bebeği o ay içerisinde bu gelişimsel özellikleriyle nasıl desteklemeliyiz? Gelişimi en iyi destekleyecek şekilde bir ebeveyn tarzı göstermek, eğitimci davranışı sergilemek nasıl olur? Bunları paylaşacağız sizinle. Ve üçüncüsü de aslında bu serinin en önem verdiğimiz başlığı gelişimde kritik noktalar. Bizim kırmızı bayrak diye adlandırdığımız süreçler, işte gelişim döngüsü içerisinde her ay bebeğin sergilediği olası problemler, karşılaştığımız olası gelişimsel güçlüklerden dolayı dikkatimizi çekmesi gereken durumları, kırmızı bayrak durumlarını altını çizerek sizlerle paylaşacağız. Dilerim olağan gelişim gösteren ya da özel gereksinimli çocuklarımızın en nitelikli destek çevresi, unsuru, bileşeni olursunuz. Nitelikli ebeveynler olursunuz ve bu serileri izleyerek bebeklerimizin, çocuklarımızın destek çevresinde hem nitelikli hem de diğer destek çevresi unsurlarıyla, öğretmenleriyle, büyük anneleriyle, büyük babalarıyla, halalarıyla, teyzeleriyle bir koordinasyon, bakım veren kişileriyle bir koordinasyon içerisinde çocuklarımızın gelişimini en iyi şekilde desteklersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.